Bakın dostlar, şöyle tam iki süsümüzün ortasından kesiyorum ki tabağa koyduğumuzda
Sunum da çok önemli.
tabii ki de bakın çok harika oldu. Bugün size harika bir Lübnan tatlısı yapacağım. Sütlü tatlı. Bakın, bir bardak şekerim var. Bir su bardağı ve bir çay bardağı irmiğim var. Bunları içine koyduktan sonra şöyle bir, iki, iki buçuk bardak sütüm var. Ben içine iki bardak da su koyacağım sevgili dostlar. Bir, iki. Toplamda yani eğer süt koyarsanız iki buçuk, dört buçuk bardak. Ben iki bardağını su koydum ve güzelce karıştıracağım bunu. Dur kızım, hemen çekme. Şimdi bir paket vanilin şekerli, bir pakette kabartma tozunu da ilave edip iyicene karıştıracağım ve pişirmeye alacağım sevgili dostlar. Pişirip bir muhallebi gibi pişireceğiz. İnanın gerçekten çok güzel oluyor. Bakın dostlar, güzel güzel, bakın güzel güzel karıştıra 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 pişiriyoruz. Bakın güzel kıvamlandı, koyulaştı ve gayet güzel pişiyor. Fokurdamaya başladığında şöyle kaşığımızla Bir, iki kaşık yağ koyuyoruz. Ve iyice pişirelim lütfen. Hani böyle e, şey değil. Böyle fokur fokur böyle iyicene pişsin. Ne kadar iyi pişerse o kadar güzel olur. Şimdi pişirmiş olduğumuz irimiğimizi, sütle pişirdiğimiz irimiğimizi yağladığımız kek kalıbımıza döküyorum. Ay sevgili dostlar, elimden kayıyor. Ay.
Ben tutayım mı biraz? Hı.
Şöyle güzelce bir sevgili dostlar, şöyle staplamızın üstünü şöyle bir yağlayalım ki yapışmadan güzelce bir düzeltelim. Her tarafını eşit bir şekilde şöyle güzelce bir
Şu anki duyduğunuz sesler komşumuzun küçük engelli bir çocuğu var.
düzeltelim. Evet, maalesef.
O ağlıyor.
Bakın bu şekilde düzeltelim ki üstüne daha muhallebi dökeceğiz sevgili dostlar. Yani böyle kalmayacak.
Şimdi ne yapıyoruz anne düzelttikten sonra?
Dolaba koyuyoruz ve soğumasını
Bekliyoruz.
bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet. Sevgili dostlar, Lübnan tatlımızın şimdi üstünü muhallebisini yapıyoruz. Bir bardak şekerimiz var.
Annem Lübnan diyor da Lübnan. Lübnan.
Ben öyle diyorsam sen de öyle de.
Yok.
Şimdi bir, iki, üç bardak sütümüz var. Bir bardak da su koyacağım dostlar. Bildiğiniz su bardağı klasik. dört, dört buçuk bardak da süt. Su karışık dört buçuk bardak toplamda. Şimdi içine bulamadım. Hakkınızı helal edin.
Ben orada durdurdum.
Can, can dostlarım, şimdi bunu iyice karıştırdıktan sonra bakın bu kaşıkla bir buçuk kaşık nişasta.
Bir kaşık da un. Bundan bir kaşık bakın un. Dolu dolu. Şimdi güzelce bunları karıştıracağız ve pişirmeye alacağız. Bir pakette vanilya koyuyorum. Bakın mis gibi koksun diye. Gerçekten güzel kokuyor. Ben vanilyayı çok seviyorum dostlar. Allah hepinize yapmayı nasip etsin inşallah.
Hem ekonomik hem pratik anne.
Evet, hem de çocuklarımızın severek yiyebileceği bir tatlı.
Kolay, evde kendilerini yapıversinler.
Şimdi böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz dostlar.
Pişince görüşürüz.
Bildiğimiz muhallebi yapıyoruz. Sevgili dostlar, karıştıra karıştıra pişireceğiz Allah izin verirse.
Ay kış gelse de bize sıcak çikolatalar pişirsen. Direkt aklıma sıcak çikolata geldi.
Evet.
Anne bunu gel şey yapalım. İçelim.
İçilmez ki. Koyu olacak. Daha piştik sıra koyulaşacak.
Ha. Peki.
Sevgili dostlar, demokraside çare bitmez. Bir kaşık eksik koymuştum. Bakın bir kaşık nişastayı yavaş yavaş dökerekten e, muhallebimizi düze çıkaracağım. Çünkü bir kaşık eksik koymuşsun. İşte tamam oldu. Bak hemen kıvamını aldı. Yani iki kaşık nişasta, bir kaşık un koyacakmışım dostlar.
Senin harika, muhteşem, şu dünyada en mükemmel yaratılmış olan insan ne demişti sana?
İnsan her zaman konuşur da herkes kendi bildiğini yapar. Doğru bildiğinden hiçbir zaman şaşmayacaksın.
Ben, benim çok aşırı teknik bilgim var. Uygulamam yok. Yağı da koydum.
Sevgili dostlar, mümkün olduğu kadar çok güzel pişirelim. Ve şöyle bir yemek kaşığı da ne koyalım? Zeytinyağı. Ve karıştırmaya devam edelim. İyice de pişirelim ki güzel olsun. Bakın sevgili dostlar, şimdi muhallebimizi de güzelce üstüne döktük ve soğumaya bırakıyoruz.
Dolabımıza alacağız bir yarım saat sonra.
Evet. Çok mükemmel olmuş. Bir bıçak yardımıyla belki yapışmıştır diye şu şekilde e, kenarını bir çevirelim ki Yapışmamıştır belki ama olur ya ihtimalini kaldıralım ortadan. Şimdi kalıbımızı şöyle genişletip açarak şöyle genişleterek güzelce kalıbımızı çıkartacağız dostlar. Şöyle bakın, kalıbımızı güzelce çıkardık ve harika bir görünüm elde ettik. Şimdi de üzerini süsleyeceğiz Allah izin verirse.
Sunum tahtasını getireyim mi anne?
He, getir. Şöyle ortasına. Herkes e, sunumunu nasıl görmek istiyorsa öyle yapsın. Ben ceviz ve fıstık, Antep fıstığıyla süslemeye karar verdim. İnşallah sizler de kendi kararınızı vererek harika bir şeyler çıkarırsınız. Ee, gerçekten çok sevilerek yenecek güzel bir tatlı.
Lübnanlılar da ağzının tadını biliyor. Hem hafif hem kolay hem pratik.
Evet, çok kolay. Yani fırın yok, bir şey yok. Hemen anında pişir, dök ve gelen misafirlerine ikram et. Bence çok harika bir şey.
Özel günler için harika.
Evet, bence
Bayanların özel günleri için bulunmaz bir tatlı tercihi.
hem hanımların güzel tercihi. Sevgili dostlar, şimdi bunu böyle koyduktan sonra size nasıl keseceğimi de göstereceğim ki hani keserken gerçekten e, bu süslerimizin tabaklarımızın içinde nasıl güzel görüktüğünü göstereceğim.
Bakın dostlar, şöyle tam iki süsümüzün ortasından kesiyorum ki tabağa koyduğumuzda
Sunum da çok önemli.
tabii ki de bakın çok harika oldu. Şimdi şöyle koyuyoruz dostlar. Şunu şuradan alıyorum ve tabağımızı bakın harika oldu. İşte
Lübnan tatlısı.
Lübnan tatlımız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Anne yorum yap- yapacaklardı.
Yorum yapar benim dostlarım. Mutlaka yapacaklar.
Başka? Sosyal medyalarında paylaşacaklar. WhatsApp'ta, Facebook'ta. Değil mi?
Evet, onu yaparlar. Ben eminim.
Tamam.
Şimdi ben tadına bakmak tarafındayım. Bakın şöyle şuradan şöyle bir keselim.
Çatalın nerede?
Çatalımızı alalım. Bir bakalım bakalım. Bakın dostlar.
Annemin yüz ifadesini görmeliydiniz. İkisini aynı anda yiyebilirdin. Niye ayırdın?
Bilerek ayırdım. Bakın dostlar böyle. Hmm, harika olmuş.
Bir çatal ver de ben de yiyeyim bari.
Ellerime sağlık.